Şunun teminatı benim. Bundan sonra İstanbul'da kuralsız, kuralsızlık bitecek. Son bulacak. Her şey kuralına göre oynanacak ve işleyecek. Her şey olması gerektiği gibi standartlara kavuşacak. Ve şunu da çok açık bir şekilde söyleyeyim başkanım. İstanbul'da korsan servisçilik dönemi otuz bir Mart akşamı bitecek. Sizlere de tıpkı taksi, minibüs ve dolmuşlarda olduğu gibi kazanımlarınızı kaybetmeden yıllık çalışma ruhsatı vereceğim. Yine, yine şirketler, fabrikalar servis araçlarıyla personellerini kendileri taşıyorlar. Tabii şimdi bu servis araçlarımızı korsan servis araçlarından ayırt etmek ve taklidi bu manada